Ha, böyle Allah Allah ya.
Ha, ne oluyor, sesler gel.
Temizliyor. Böyle temizlik mi olur?
Bakayım.
Gülüyor resmen temizlerken.
Ya,
Yapma yapma. Öf, kapat şunu da. Bence biz Begüm, Begüm şimdi böyle çıldırdı. Bence Begüm kafasını dağıtsın diye biz bir tatile çıkalım.
aynen.
Tatile çıkalım ama planlamadık ki daha. Ee, nereye gidelim? Gelin aile toplantısı. Aile toplantısı. Ne, nereye gidelim? Dur.
Nereye?
Oturun şuraya, aile toplantısı. Oturun şuraya. Heh, hadi gelin. Tamam, dinliyoruz. Hmm. Tamam, çok güzel bir yer. Tamam, oraya gideriz. Gidelim, tamam. Hadi çantamızı toplayalım.
Tamam.
Hadi. Hmm, ben şuradan toplayayım.
Kişilikmiş ya.
Tamamdır, hazırım. Neredesiniz?
İyi tamam.
Herkes aşağı kata gelsin. Hadi gidelim.
Hadi.
Hadi. Hadi. Neyle gideceğiz? Metrobüs mü? Metrobüs. Bu karavan, karavan. Durun, geliyorum.
Bu arabayı ben sürmeyi biliyorum.
O, hadi gidelim.
Kim sürüyor arabayı acaba?
Hadi gelin.
Begüm.
Gidelim. Muhteşem bir yolculuk bizi bekliyor.
Ee,
Aa, niye böyle gidiyoruz? Düzgün sür. Geldik. Geldik mi?
geldik.
Ha, geldik. Oo, çok güzel cidden.
Hadi biraz.
Yalnız burası biraz esiyor. Kıyafetlerimizi değişse miydik?
Olabilir ha.
O ne ara kurdun ya çadırı?
Vallahi.
Dur, biz de çadır kuralım. Hadi çadır kurmayı öğrenmemiz lazım. Fatih. Fatih, ben çadır almayı unuttum.
Ne?
Seninkinde kalabilir miyim?
Tamam.
Tamam. Banyo yapmamız için su mu getirdin? Çok mantıklı.
Ee, Fatih yatak koysana bana da.
Ben koy-
Heh, oldu. Hadi o zaman ben üstümü giyiniyorum. Dur bir dakika.
Çantaları şuraya bırakayım.
Evet, aynen çantaları şuraya bırakalım, bir de üstümüzü giyinelim. Hı, bıraktım çantayı. Ben şimdi üstümü giyineceğim. Karavanda giyiniyorum, gelmeyin he. Durun. Karavanda geliyorum. Ka- karavanda giyiniyorum, geleni döverim. Anam Fatih geldi. Fatih git, döverim he. Gö- döverim. Durun geliyorum. Hoppa. Ay ıslandım yalnız he. Heh.
Ya o niye bu yürürsen çok kötü oluyor.
Ben burada güneşleneceğim. Yalnız biraz akşam oldu ama akşam olmadan güneşlenelim şurada. Gitar mı? Çal. Dur oturayım ben de. Hazırız. Hadi çal. Ankara'nın yolları mı? Başka bir şey çal. Uydur. Oo, çok güzel çalıyor. Şu, şöyle- şu türküyü de söylemese güzel gitar çalıyor aslında. <laughs>
Yani ne diyelim?
O Begüm, Begüm şu an film karakter film karakter başladın.
Yani iyi de.
Hadi ne yapalım? Ne yapalım? Akşam oldu. Dans edelim. Tamam. Ama dans disco kıyafetleri giyinip disco yapalım hadi. Ben giyinip geliyorum. Aa, o zaman ben de bu sefer çadırda giyiniyorum. Geleni döverim yine. Ay, giyineyim. Hazırım ben. Siz hazır mısınız? Siz hazır mısınız? Tamam, o zaman biz diskoya başlayalım. Fatih giyinsin gelir.
Tamam.
Fatih giyinmeyeceğim mi?
Ya, kıyafetlerimi evde unuttum.
Tamam boş ver. Fatih giyinmesin. Kıyafetlerini evde unutmuş ya. O kadar çanta aldı.
Getirmedim çantamda.
O kadar çanta aldı deste kıyafet almamış.
Hiç, hiç düşünmedim.
Hadi o zaman dansa.
Dansa.
Disco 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 tut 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 tut.
Vah.
Oley! Bum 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 bu bum bu bum. Bum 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 bu bum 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 bum. Bu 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 bum. Bum bu bum bu bum bu bum bu bum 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 bu bum bu bum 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 bum. Bum bum. Aa, Begüm yere yayıldı. Begüm ne oldu? Aa, Begüm uyudu. Aa, Begüm yorgunluktan uyudu. Üstünü de değiştirdi. Aa, <laughs> Begüm nereye gidiyorsun? Begüm, Begüm yatağına gitti. Begüm uyur yürür oldu. Uyu, uyuyup yatağına gitti. İnanmıyorum. Bir üstünü değiştirmediği kaldı. Hadi biz de üstümüzü değiştirip uyuyalım o zaman.
Yok ben yiyorum.
Ay ben uyuyorum. Fatih sen de uyursun.
Tamam.
Hmm. Uyandım. Ay çok güzel bir sabah. Oo, gün doğumu. Gün doğumunu izleyelim. Çok güzel. Aa, çok güzel. Ee, şey biz ben Fatih'i göremedim de şu an. Ee, o gelene kadar biz mayomuzu giyip, giyip biraz yüzelim sabah. Hadi dur ben giyiniyorum, bakma tamam mı? Tamam, beraber giyinebiliriz. Ç- Zaten kızız. Ben giyinmedim. Bekle. Ha, ne giyinsem, bayağı da mayo almışım. Hazırız. Hadi girelim. Aynen boş ver, bir şey yok sanki. Ana! Bu ne? Bu ne? Bu ne? Kaçın! Canını seven kaçsın. Gel şu dağa tırmanalım. Kaçın! Aa, geliyor. Geliyor. Kış kış git. Anam! Kaç Begüm. Geliyor. Ana. Begüm hadi. Hadi karavan karavana binip kaçalım. Karavana binip kaçalım. Hadi. Boş ver şimdi. Hadi karavana gelip binip kaçalım. Gel karavana. Ben karavana biniyorum, siz siz hadi Begüm sen de gel kaçalım.
Durun. Bakın.
Ne? Ne oluyor orada? Fatih o sen miydin?
Tabii tabii.
Fatih. Hadi Begüm mahvedelim şunu. Ee, bizi korkutmak neymiş göreceksin. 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 Hadi yiyecek fırlatalım. Hadi yemek fırlatalım ona. Boş ver. Boş ver. Bizi korkutmak neymiş görecek. Ana karavan bizi kaçırıyor.
<laughs> Fatih gel buraya. Akşam akşam oldu seni beklerken. Fatih ne yapıyorsun? Fatih senin ehliyetin yok ki. Lan komşuya çarptı. Komşuya çarptı. Allah'ım ya Rabbim. Zengin komşumuza çarptık. Ay, affedersiniz. Ee, çarptığımız için özür dileriz de. Fatih. Eve bir gidelim, seni geberteceğim bak. Bak eve gibi gidelim. Allah'ım ya Rabbim kurtarın şunu. Kurtarın. İtfaiye çağırın. İtfaiye. İtfaiye yok mu? Allah'ım yarabbim yerinde dur Fatih. Ge- geliyoruz. Begüm senin ehliyetin vardı. Kurtar şunu. Anam nereye? Ne oluyor? Üstümüzden geçiyor. Allah Allah ya. Garip garip bir şeyler oluyor. Fa- bir şeyler oluyor. Fatih.
Sen şaka şaka ben.
Allah'ım yarabbim ya.
Ya şaka şaka ben ehliyetliydim.
Ya na, madem ehli bir ehliyetin vardı niye çarpıyorsun? Deli misin sen? Gel buraya. Gel buraya. Terliği yapıştıracağım sana.
Olacak.
Bak eve gideceğiz. Terliği yapıştıracağım eve gidince. Fatih. Fatih yerinde dur.
Görüşürüz.
Fatih. Bunu ödeyeceksin. O Begüm at görmüştü. At bulmuşsun. Hadi atla gel ve atla gel Şaban ve işte, işte gel. Onu mahvedeceğiz. Mahvedeceğiz.